Yok etmediler. Ama İngilizceye Latince kelimeler Normanca'dan geçti demiş Ultimate Goblin. Tam doğru olmayan bir ifade kullanmış. İngiltere biliyorsunuz bin altmış altı yılında e, Fransızların yani Normanların istilasına uğradı. E, ve Normanların iki dili vardı. Bir kendi Fransızcaları vardı, Norman Fransızcası. Bir de o dönem yavaş yavaş e, ön plana çıkan standart Frans- Fransızca, Anjou Fransızcası ya da Île-de-France Fransızcası e, kullanılıyordu. E, bu diller iki yüz elli yıl boyunca İngiltere'nin resmi dili oldu. Yani yönetici sınıflar Fransızca konuştular, standart Fransızca konuştular. Kendi aralarında Normanca da konuştular. Ee, Norman Hanedanı yerine Anjou Hanedanı geçince standart Fransızca daha öne geçti. iki yüz elli yıl böyle geçti. Sonra birinci Edward zamanında Fransa ile kavga çıktığında, Fransa ile İngiltere arasında e, ilk kez büyük bir çatışma ortamı çıktığında Fransızcanın birdenbire modası geçti. E, İngiliz mahkemelerinde Fransızca kullanılması hoş görülmedi. E, İngiliz üniversitelerinden Fransızca kaldırıldı. Onun yerine Latince e, kuruldu. Yani bin iki yüz, bin üç yüz hangi senelerdir? Birinci Edward yok. bin iki yüzlerin başı, bin iki yüzlerin ortası olması lazım. bin iki yüz elli bin iki yüz altmış olması lazım. bin iki yüz elli bin iki yüz altmıştan itibaren İngiltere'de uzunca bir süre, iki yüz yıla yakın bir süre resmi yazışma dili Latince oldu. Dolayısıyla İngiltere'de bazı kelimeler vardır ki üç ayrı şekilde İngilizceye gelmiştir. Mesela guard kelimesiyle warden diye bir kelime vardır. Ward W ile. Warden Normancadır. Guard Fransızcadır. Fransız Frans şey e, yüksek Fransızcadır. Bunun gibi e, bir Fransızcadan başka bir anlamda, bir Latinceden başka bir anlamda geçen sürüyle kelime vardır İngilizceye. Dolayısıyla İngilizce katman katman oluşmuş bir dildir. Soğan gibidir, aynen Türkçe gibi. Yani bir Anglo-Sakson e, çekirdeği üstüne Norse yani Viking dili binmiştir. Onun üstüne Normanca ve Fransızca binmiştir. Onun üstüne Latince binmiştir. Bunlardan bir sentez çıkarmışlar. E, çok da güzel bir sentezdir. Yani İngiliz dilinin güzelliğini hiçbirisiyle e, şey yapamayız, kıyaslayamayız. Zenginliğini.